Hazine Avcılar kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Amazon'da paletlerimiz geldi. Bugün neredeyiz? Bugün videoları çekmeye başladığımız ilk dükkanımızdayız, ilk depomuzdayız. Burada başlamıştık videoları çekmeye. Tekrar buradayız inşallah. Güzel bir paletimiz geldi Amazon'dan. Hemen açalım. Sizlerle birlikte değerlendirmesini yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim öncelikle. Bakalım neler çıkacak videomuzda. Paletimizde. Fazlasıyla ürünümüz gene mevcut. Burada kadınların kirpiği için ne için kullandığını açıkçası bilmiyorum ama kirpik, yani takma kirpik sanırsam. İnşallah güzel bir şekilde devam eder. Burada çocuklar için güzel bir tacımız var. Burada küpemiz var. Küpemiz mevcut. Yüzüğümüz var, bileziğimiz var. Güzel bir set. Burada çocukların havuzda yüzerken kullanması için bir ürünümüz. Burada güzel bir elbisemiz var. Hemen açalım. Daha önce satmıştım ürünün aynısından. Oradan biliyorum. Şöyle. Ama benim sattığım elbise tarzıydı. Bu direkt pantolon sadece. Şu şekilde koyalım buraya. Bu paletten arkadaşlar bekliyoruz yine bir şeyler. <laughs> Apple Watch olmasa da laptop falan inşallah çıkar. Burada gözlük, telefon, laptop, bilgisayar, kulaklık temizlemek için bir sürü ıslak mendilimiz halinde. Redmi telefonlar için telefon kabımız. Bakım ürünü sanırsam. Bir adet PlayStation için, PS3 için kolumuz. Burada elbiselerimiz var. Birkaç tanesini açmak istiyorum. Burada gene kadınlar için güzel bir pantolonumuz. Fazla detaya girmeye gerek yok. Burada mühendislerin kullandığı bir cetvel tarzı bir ürünümüz. Bizim bugün burada aradığımız şey elektronik bir cihaz. Tablet, telefon, bilgisayar. Burada güzel bir eldivenimiz var. Elbiselerimiz çıkmaya devam ediyor. Burada bir adet yüzüğümüz var. X-Touch. Bedeni büyük bir elbise.
Bayağı büyükmüş. <laughs> Pek kaliteli bir şey de değil açıkçası. Bayağı süneceğim diye perişan olmuş şöyle bir ürün. Bunu da yerine koyalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel ürünler çık inşallah. Köpeklerin beslenmesi için güzel bir ürünümüz. Bu palette bayağı elbise çıkmış. Yani göndermişler. Üstten tamamıyla elbise. Çocuklar için havuzda kullanılan üründen bir tane daha. Burada bir adet bakım ürünü. 50 fit hortum. Arkadaşlar bu hortum böyle fazlasıyla uzun ama suyu açınca aşırı şekilde uzuyor. Suyu kapatınca aşırı şekilde kısalıyor. Efsanevi bir ürün. Her evde bundan mutlaka var yani. Olması gerekiyor değil, var. Burada güzel bir ürünümüz var. Bulmaca. Bayağı zor bir şeye benziyor ama umarım parçalara kaybolmadan alıcısına ulaştırabiliriz inşallah. Burada biraz şapkamız var. Yine eldivenimiz var. Bu da film herhalde. Sanıyorum film CD'leri. Oyun da olabilir. Pek ilgi alanım değil açıkçası. Burada biraz eşofman takımımız var. Burada biraz köpekler için yiyecek var. Köpek maması var. Burada bilgisayar laptopların ekranına koruyucu. <clears throat> Karanlık ekran sanıyorsam. Güzel bir ürün. Bakım kremimiz. Ben bunu şeye benzettim. Çaydanlığın altına koyulan. <laughs> Masanın üzerine falan koyarken çaydanlığın altına koyarlardı. Yani sanırım o, başka bir şeye benzetemedim mi? Fazlasıyla da gelmiş. İçerisinde 2, 4, 5 tane var. <clears throat> Elbiseden başka bir şeyler vermen lazım artık. Burada bir adet Fransa ile ilgili bir kitap ama çocuk kitabı. Burada kutusu açılmış bir ürün. Ne için kullanıldığı üzerinde. Bir şey temizlemek için ama tam maksadını anlayamadım. <clears throat> Bir adet çocuk oyuncağımız var küçük.
Bu filtre sanıyorsam. Klimalar için. Bir önceki açtığımız palet bayağı ilgi gördü. Ben kanalın 1 milyon gösterime ulaştığını söylemiştim daha önce. O video tek başına 700-800 bin erişime ulaşmış. Bayağı da izlendi. Teşekkür ederim herkese. Kanal yavaş yavaş büyüyor. Hedeflere ulaşıyoruz. Ya ben biliyordum yani biraz zaman alacağını, 3-5 ay devam edeceğimizi. Ama <clears throat> güzel bir ayakkabımız var burada. Güzel bir şekilde ilerliyor kanal şu anda. Yani ben zaten biliyordum bu işlerin 5-6 ay süreceğini. Kendimi buna göre hazırlamıştım. Ben ilk bir ayda 1000 takipçiye ulaştım. Para kazanma özelliğini açtık çok şükür. Bundan sonrası için de bir 3-5 ayımız daha var Allah'ın izniyle. Tam maksadıyla oturması için. YouTube güzel bir platform. Güzel ödemelerin verdiği bir platform. Ama zaman istiyor. Çok fazla zaman istiyor. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Yani o sabır da çok şükür bizde var. İnşallah daha da iyi olacak kanalımız. Burada güzel bir elbise fakat şurada lekesi var. Defolu gelmiş o ürün bize. Oo. Zaten etiketi üzerinde. Paul James güzel bir takım elbise ceketi. Çantalarım işi boş gelmesin yani. İçinde kamera olsun, ne bileyim. En azından elektronik bir şeyler olsun yani. Burada bir adet güzel bir çantamız var. Rengi bayağı hoşmuş gerçekten. Ortalama değeri. Ayrıca biz bu palete söylemeyi unuttum. 400 dolar verdik. İçerisinde 400 tane ürünün daha fazla ürün var. Her birini 1 dolardan satsak dahi karımızı etmiş oluyoruz inşallah. Ama içerisinde en aşağı bir tane iki tane de güzel ürün çıkması gerekiyor ki burada güzel bir şapkamız var. Anlamı olsun açtığımız paletin. Zaman ayırıyoruz sonuçta. Burada bir 809 tane ürün var yani. Palet bayağı dolu dolu gelmiş. Küçük parça. Burada güzel bir şort. Satılır. 3 dolara, 5 dolara. Biraz da aşağılara inmemiz gerekiyor herhalde. Güzel ürünler arkaya mı saklanır, ne yapılır? Burada bir adet yapboz.
Bu arada arkadaşlar şu an vergi işlerini halletmeye çalışıyorum inşallah. O işler de tamamlandıktan sonra YouTube kanalı açıyoruz. Hani yaptığımız çekilişlere falan onlar normal artık. Klasik her zaman yaptığımız çekilişler devamında gelecek inşallah. Fakat YouTube katılla farklı bir şey yapıyoruz inşallah. YouTube katıla açıyoruz. Oradan gelen gelirin tamamını Türkiye'deki yardıma muhtaç insanlara iyilik yapıyoruz. Hani bir çorba parasıdır. Atıyorum herhangi bir ihtiyaçlarıdır. Yani ne kadar katılım olacağını ben tahmin edemiyorum. Ayrıca YouTube'a da özel, yani YouTube katılı özel içerikleri de üretmeyeceğim büyük ihtimalle. Ya sokakta yaşayan insanları görüyoruz mesela. Onların yüzünde bir gülümseme oluşturabilirsek, mutluluklarına sebep olabilirsek ne mutlu bize. Ücreti de 50 TL olarak belirlemek istiyorum. Şöyle söyleyeyim. Şu an 1300 abonemiz de var ama belki yani şu an 1300 abonem var. Fakat bir sene içerisinde bu katlanacak Allah'ın izniyle. Ben buna gönülden inanıyorum. YouTube katıla bir sene içerisinde 1000 aboneye ulaşabilirsek 50 liradan 50 bin lira para yapıyor. 50 bin liraya ben Türkiye'de ayda 50 bin olmasa da 5 bin insanın yüzünü güldürebilirim. Buna inanıyorum canı gönülden. YouTube katılan gelen paranın bir kuruşuna dahi dokunmadan Türkiye'deki yardıma muhtaç insanlara, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, bir derdi olan arkadaşlarımıza yardım etmek istiyorum. Bu tek bir abonemiz olur. Birine bir çorba içiririz. Sokakta bir kalan kardeşimize. Farklı birine farklı bir hediyemiz olur. Kimsenin gönlünü, kalbini kırmadan insanların yüreğine dokunabilirsek gerçekten ben çok mutlu olurum. Böyle bir şeye vesile olmayı gerçekten çok istiyorum. Atıyorum birine hediye mi alacağız? Takipçilerimiz arasından mağazasından alışveriş yaparız, onu göndeririz sponsorluk dahilinde. Gereken indirimi, gereken güzelliği bize yaparlar. Biz de o şekilde o arkadaşla alışveriş yaparız, götürürüz ihtiyaç sahibine. İhtiyacı gerçekten olan arkadaşlara teslimini yaparız inşallah. Bunlar sizin eşliğinizde, sizlerle beraber yapacağımız şeyler inşallah. YouTube etkinlikler bölümüne de bu yazıyı ekleyeceğim inşallah. Yani bir yaklaşık 2-3 haftası var vergi işlerinin hallolması için. Böyle bir düşüncem var. İnşallah yerini bulur. Hani tamam çekiliş yapalım. Çekilişe herkes katılabilsin. Sıkıntı değil ama bu YouTube katıl olayını gerçekten yardıma ihtiyacı olan, zor durumda olan kardeşlerimize yardım etmek için kullanacağız. Çekilişimize de tabii ki herkes katılabilir. Videoyu izleyen herkes.
Belirlediğimiz şartlar doğrultusunda. Belirlediğimiz şart da yok açıkçası. Yorumlarda sadece yorum yapmanızı istiyoruz. İsminizi, soy isminizi yazmanızı istiyoruz. Bu da tamamıyla benim etkileşim almak için yaptığım bir şey değil. Hani farklı bir yöntem bulamadım çekiliş yapmak için. Bir önceki videolarımda da zaten belirtmiştim. Böyle bir şey istemiyorum. Şart koymak istemiyorum diye. Burada güzel bir bilgisayar çantamız var. Aslında tam benim içinmiş. Neyse. Başka bir kardeşimiz alsın. Bu konudaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz ben sevinirim. En azından izleyeceğimiz yol hep birlikte hareket edelim. Yani ben biliyorum, ilk ben bu kanalı açtığımda ilk attığım video <laughs> 3 izlendi. Zaten ikisini ben izlemiştim. Bana ilk yatan para 0.0.1 kuruş. O zaman da olmayacak ikisine kapılsaydım zaten olmazdı. Buralara gelmezdik. Bir başarı var ortada. İyi kötü. Çok kısa bir sürede. Ben başarısız olduğumu düşünmüyorum kesinlikle. Fermuar Türkiye'de tercih yaparken çok kullanıyordum bunu. Görünce gözümde canlandı. Yani ben YouTube kanalı ilk açtığımda muhtemelen yine 1-2 abonemiz olacak. Önemli değil. Bir insanın yüzünü güldürebilirsek, bir insanın hayır duasını alabilirsek, bunlar sadaka-i cariyeye girer. Bir okula bir yardımda bulunabilirsek, köy okulları var mesela, kimsenin ulaşmadığı, yardım etmediği, zor durumda okullarımız var. O okullara çocuklara oyuncak gönderebilirsek ne mutlu bize. Onların hayır dualarını, unutamayacağları yaşatabilirsek ne mutlu bize olur. Yani şu anda Türkiye'de bir paket sigara olmuş 75-80 lira. Yani ayda bir sigara, bir paket sigara parasını bence bu hayır için yapabiliriz. Ben takipçilerime güveniyorum. Türkiye'deki insanlara güveniyorum. Aynı şekilde çekilişlerimizde ara vermeden devam edeceğiz inşallah. Yorumlarda bu konuyla ilgili bana bilgi verirseniz, tavsiyede bulunursanız çok memnun olurum. Çünkü nereden başlayacağımı gerçekten tam bilmiyorum yani. Burada güzel bir ayakkabımız var. Ayakkabıya benzettim ama. Evet, ayakkabı. Bayan botu. Güzel bir ürün. Kış için pek uygun değil ama iş görür gene de. Bu nedir? <laughs> Bazen böyle değişik şeyler de çıkıyor. Cıvımış. Koyun yününe benzettim ama böyle koyun yünü olmaz arkadaşlar. Ne olduğunu çözemedim.
Bir değişik bir elbise var. Değişik renkli. Ukraynaların gibi elbiselere benziyor. Bu palet biraz Amazon bize yine yamuk yaptı yani sanırım. Burada bir yerde çorabımız var. Bir önceki videodaki açtığım palet açarken çok mutlu oluyordum. Sürekli elime attığım yer telefon, tablet, ne bileyim Apple Watch'lar efsaneydi. <laughs> Konuşmaya dalmışım. Bu palet açarken biraz zorlanıyorum açıkçası. O paletten sonra. Yani bayağı kirlenmiş. Buradaki ürünler açılmış. Ürünlerin üzerine tozlar falan gelmiş. Burada güzel bir adet tekerlekli arabalar oluyor, pazar arabaları, onların üzerine koyulan sepet. Her açtığımız paletten kar edeceğiz diye bir kaydı yok kesinlikle. Hepsinden zarar edeceğiz diye de bir şey yok. Nasip meselesi. Ama bu paletten tamam zarar etmedik ama daha fazla kazanabilirdik. Güzel bir kamera ev için. Tenis topu. Öyle bir açacak yapmışlar ki içerisinde tenis topu var. Havası bir şekilde muhafaza ediliyor. Yani ne gerek var yani böyle bir şey. Bazen anlamakta zorlanıyorum. İlla ki bir şey vardır. Burada bir adet tripod var. Telefon için. Sabun. Burada güzel bir bardak var. Bu bardaklar sıcağı soğutmuyor, soğuğu ısıtmıyor. Güzel bir özelliği var bunların. Burada bir adet perdemiz var. Burada gene çocuklar için. Gerçi bunu yetişkinler de kullanabilir. Bayağı boyu büyükmüş. Havuzda, denizde kullanmaları için ürünümüz. Elbisemiz. Burada çocuk oyuncağı veya makyaj malzemesi diye tahmin ediyorum. Merak ettim. Evet, makyaj malzemesi. Oje. Şöyle bir tane saçılmış buraya gene. Burada Şu an depoda değilim, o yüzden çekilişe koyacak bir ürün bulamadım burada. Normalde çekiliş yapacaktım. Çekilişi bir sonraki videoya, depoda çekeceğim videoya inşallah ekleyeceğim. Büyük ihtimalle AirPods Pro ayarlayacağım çekiliş için. Bu videonun altında değil, bir sonraki videonun altında inşallah çekilişe katılmak. Bir sonraki videonun altında inşallah çekilişe katılmak için yorum yazarsınız. Bir sonraki videoda çekilişin ne olduğunu, tarihlerini, A'dan Z'ye hepsini ekleyeceğiz inşallah. Fakat buradan şey göndermek istemiyorum artık. Ürün göndermek istemiyorum çünkü kargosu aşırı şekilde pahalı tutuyor. Ben o paraya <clears throat> daha fazla insana çekiliş yapar gönderirim. Burada çocuklarımız için bir kutu, bir box, kalem. Her rengi mevcut, şu şekilde gösterelim. Kağıdın içerisine koyalım. Bayağı güzel bir ürün. Değerli toplu. Buradan ürün göndermek bayağı masraflı oluyor. Kargo parasını oradan bir arkadaşımızdan yüzünü güldürebiliriz. Kargoya para vermeyelim bundan sonra. Yani paletten çıkan ürünlere benzer ürünleri Türkiye'de bulup yani sponsor da olabilirsiniz aynı şekilde. Mesela atıyorum biz buradan ne gönderiyoruz? AirPods Pro, adam telefon mağazası var. Telefoncudur Türkiye'de. Adam bize ulaşırsa mesela onun mağazasından alırız telefonu. Çekilişte kazanan arkadaşımıza göndeririz. Kargolattırırız. Bu şekilde yaparsak daha mantıklı olacak gibi geliyor çünkü <laughs> ben buradan hani 3 dolara 5 dolara AirPods Pro çıkıyor paletten. Ürün başı. O fiyatlar bile değil. Ben 300-400 dolar kargo parası ödüyorum. Burada bir saçmalık var. Bunu bir düzene sokabilirsek inşallah hem Türkiye'deki arkadaşlarımıza yardımcı olmuş oluruz hem kargoya para vermemiş oluruz. En azından 300-400 dolar. Türkiye içinde 100 liraya bu işi halledebiliriz bence kargo için. Arkadaşlar bu palet yani çöp demek istemiyorum ama baya baya boş göndermişler yani. İçerisinde kayda değer hiçbir ürün yok. Tabii ki 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar satılacak ürünler de var. Mesela bu çanta 25 dolar satılacak bir ürün. Çok güzel bir ürün. Ama sayısı az. Ürün sayısı fazla. Pahalıya satılacak mal sayısı çok az. Amazon bir şekilde yamuk yapmış. Herhalde son videoyu izlediler. Jeff Bezos'u işe aldım dedim. Ona bozulmuş olabilirler. Şaka maksadında. Çantamız şurada bir adet daha çantamız var. Burada bir adet tepsi. Karanfilçik olmuş. Burada bir adet mutfak eşyamız. Lokantalarda kullanılabilecek bir ürün.
Burada biraz elbise fazlasıyla çıktı. Bak, kadınlar için gecelik. Ama bizim ihtiyacımız olan tablet, telefon. Bunlar değil. Burada bir adet daha. Burada bir adet ayakkabı var. Markası yok. Yani belli, tanıdık bir bilinmiş bir marka değil. Ama iş görür illaki. Fit Bey. Şurada bir adet daha hortumumuz var. Bu hortumlar satılır inşallah. Tek umudumuz hortumlar. Arkadaşlar, paletin devamını açmak istemiyorum. Yorumlarda sizin değerli düşüncelerinizi merakla bekleyeceğim inşallah. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Paletin devamını açmaya gerek yok. Böyle güzel bir ürün çıkacağını zannetmiyorum artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Çekiliş bir sonraki videoda. Herkese hayırlı günler.